Ne haber kızlar?
İyiyiz. Dünya Kadınlar Günü ya, ayrı bir enerji var bende bugün.
Evet. Özel bir gün.
Özel ki telefon bile gelmiş baksana.
Tuğçe. Daha iyi misin?
Umuyorum ki en azından bir günlük de olsa erkekler şu tahtadaki maddelere uysun.
İnşallah. Dün Adnan uyar gibi davrandı.
Aa, Adnan da burada kalmış.
Diğerlerini bilemem.
<laughs> Baksana Adnan'a.
Gelinler evinde ne işi var onun?
Ne işin var senin burada?
Onun da hep burada. <laughs>
Yani iyiyim diyemem aslında.
Seni çok üzdüler. Uymazlarsa da uydururuz bugün.
Sağ ol.
Daha iyi misin? Bu hala üzgün ya.
Daha iyi.
Bu hala diyorum sanki bir günde geçecek.
Kurban daha dündü yani, bir gün geçmiş oldu.
İyiyim, zor bir gece geçirdim.
Daha dün oldu yani, çok normal.
Herkesin Kadınlar Günü kutlu olsun arkadaşlar.
Ben de bir saat geçti.
Kız çok yıprandı dün ya. Yazık. Yani en az senin kadar üzüldüm. Senin kadar olamam ama çok etkilendim ben. Üzüldüm.
Ben evet şaşırdım olaylara da ama Akın'ın bu şekilde davranması beni çok şaşırttı asıl.
Yani
Çok büyük çıkış yaptı.
Ve hep bir iddiası var. Bir kanıt getirse tamam herkes ikna olacak. Bir kanıt yok, bir şey yok. Şahit olur. Birisiyle telefonda görüştüm diyorsun.
ya ortada öyle bir şey yok zaten.
Kanıtla bunu, ispat et.
O bunu biliyor.
İspat edemiyor. İspat edemediği için kendisi suçlu oluyor.
Birkaç an oldu. Bir tartışmamızda aramaya çalışmıştım. O kişi diyeceğim artık. İsim vermek istemiyorum. Daha önce de konuştuklarımı, ortak arkadaş olduğunu zaten her şeyi biliyordu. Benim öyle bir şeyim olmadı ki olsa derler ki adama madem böyle bir şey var, sosyal medyadan neden o adamı takip ediyorsun derler. Çok alakasız bir durum, çok gereksiz.
Sen takip mi ediyorsun?
Ben değil, kendi ediyor.
Aa!
Akın mı?
Ya böyle bir şey varsa o adamı neden takip etsin zaten?
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.